Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız balık burcum? Ah ah. Şimdi balık burcu derken de balık canım çekiyor. Böyle mis gibi mezgiti çok severim, hamsiyi severim, ne bileyim ben hepsini severim. Sevgili arkadaşlar, sevgili balık burcum, birazcık size çok çok kısa bir sohbet etmek istiyorum diyorsunuz ki konuşmaları geç. Böyle birazcık da arkadaşlar böyle ağır kelimelerle ifade edenlerimiz var. Diğerleri zaten yani bunlardan birkaç tane var. Hemen fala. Kusura bakmayın çünkü hani emek veriyoruz ya, birkaç bildirimde bulunmak zorundayım. Çünkü sizleri de ben öyle kazandım. Öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Bilmeyenlerimiz var. Sıkıcı geliyor olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Yani belki de tonton bir teyzemiz ne yapması gerektiğini bilmiyor. Onu da söylememiz gerekiyor. Onu da kazanmamız gerekiyor. Tamam, bu kadar söyleyeceklerim. Şimdi sevgili balık burcum, sen niyetini tutarken ben de bildirimlerimi yapayım. Sevgili arkadaşlar, sağ alt köşede böyle kahve fincanı olan yere tıkladığın zaman abone ol butonu var. Oraya tıkladığın zaman abone olursan minik ailemize hoş geldin diyelim, sefalar getirdin. En yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar, böyle sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Evet, önemli kısmı, beni sevdiğinizi biliyorum. Çok teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum. Ve emeğim için, hadi sevgimizi bıraktık, emeğim için ve videoların devamı için like'larınızı lütfen ama lütfen, yani beğenilerinizi tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bütün şeylerinizi, yorumlarınızı okuyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Ama hepsine cevap vermem mümkün değil. Ancak ben like'larımı atıyorum size. Kalpçiğimi de gönderiyorum size. Yani yorumlarınıza bir harf bile yazsanız, mesela kalpçik gönderseniz, beğeni atsanız o bile yeterli. Onları ben yapıyorum size karşı. Ama bazı yorumlarınızda böyle özel tarot falı veya kahve falı için sana nasıl ulaşabiliriz diye sorularınız var. Arkadaşlar, videoların alt kısmında açıklamalar var. Orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numarama yazarak bana ulaşabilirsiniz. Like'ları unutmayın. Evet, neyse halin sevgili balık, çıksın falin diyelim ve Duydu mu tabağın sesini? Oluyor ama birazcık böyle meşakkatle, biraz böyle hani pat diye olmayacak. Seni biraz çok az uğraştıracak. Yani o kadar korkulacak derecede değil. Şöyle birazcık evirelim, çevirelim bakalım neler var neler yok. Bak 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 bak. Evet sevgili arkadaşım. Şansım var bir kere. Hadi öyle başlayalım. Şans. Yani bu şans yaşamın yönünü birdenbire değiştirecek senin. Öyle bir şansa sahip olacaksın ki. Vallahi şöyle yapayım, maşallah diyeyim. Yaşamında beklenmedik, böyle ani, hızlı ve sürpriz bir şekilde yepyeni bir döneme gireceksin. Yani şans bu dönemde senden yana. Ve sana ummadığın kazanç gelir ve ilişki kapıları açabilir. Hadi bekarlar veyahut da böyle ayrı kalanlar. Siz anladınız. Kazanç elde etmenizi sağlayan yollar çıkıyor. Yani o yolların o kadar açık, hele bir şu kalbi gördünüz mü? Şurada kalbi göstereyim. Yani sevgiyle ile ilgili de çok büyük. Bak burada bile hep şanslarınız, kalpleriniz. Bak burada da kalbiniz var. Ya bir sürü yerde yani sevgi açlığı çekenler, ben şimdiden söyleyeyim, gayet güzel bir şekilde şanslarınız açık olacak. Ama seni düşünen biri var. Bu düşünen biri ki aslında şöyle söyleyeyim, bu partnerinizle alakalı. Yani ne söylediysen mi diyeyim, ne yaptıysan mı diyeyim ya da sıkıştırıyorsan mı diyeyim. Eşin de olabilir bu tabii. Bir şeyi düşünmesine, çok düşünmesine sebep oluyorsun. Ne dediysen çok düşüneceksin. Ama bu bir beş vakitte gerçekleşecek. Hani o da hani yapsam mı yapmasam mı'nın arasında kalmış ama bu gerçekleşecek sevgili balık burcum, sevgili arkadaşım, canım benim. Bir iyileşme var ve kendine gelme durumunu gösteriyor. Uzun böyle ve yorucu bir sürecin ardından, hatta şöyle söyleyeyim, belki bir hastalığın sonrasında artık toparlanmalı ve ayağa kalkmalısın. Ya da kısa bir süre böyle bir rahatsızlık geçirebilirsin. Tam ortasında kalmış fincanın çünkü. Anlatabildim mi? Yani geçmiş olsun diyeyim şimdiden ya da bu yakınınız da olabilir. Yani bir hastalık süreci ile ilgili ama kısa sürecek.
Yani toparlan ve ayağa kalkmalısın. Çünkü güçlü yönlerin olacak. Sıkıca sarılıp onlara sahip çıkman lazım. Yani bunlar gerekecek sana. Böyle bu kolay bir süreç olmasa da kendine ve inandıklarına güvenmen şart. Bunun için yardımlar da alacaksın ama. Onu da söyleyeyim sana. Önemli bir girişimde veya aksiyonda bulunmadan önce bir hazırlık, böyle bir çalışma, kendini güçlendirmek sürecinde olabilirsin. Olmak zorundasın çünkü. Yani yıkılma, ayakta kal. Yani yıkılmaya zaten böyle meyil gösteriyorsun. Hiç yıkılma. Ayakta kal. Çünkü ayakta kalmak zorundasın. Onu söyleyeyim. Kendinle ile ilgili zaten böyle bir desteğe ihtiyacın var. Sevgili arkadaşım, o destek de gelecek. Çünkü hani o destek zaten dediğim gibi bir şansa ihtiyacın vardı. Aslında bu şans da iyi yüreğinin vermiş olduğu sana hediye. Hani şansı da öyle addedelim sevgili arkadaşım. Sevgi dolu böyle bir kişi ile karşılaşacaksın. Daha doğrusu iki kişi, o kişi de bir kişiyi çağıracak. Sen bunları tanıyorsun aslında. Böyle aman diyeceksin. Bana yardım edin. Yani şansın bu yönde açılmış olacak. Bunların sana yardımı dokunacak. Daha doğrusu böyle parasal konularda da zaten böyle bir bayağı bir sıkıntıya girmişsin. Borca harca girmişsin. Bu borç harç konusunda zaten beklediğin şeyler olduğu için bunları sen bir şekilde halledeceksin. Bu iki kişiden yakınlığı, dostluğu, sevgisinden çok şey öğreneceksin ve sana çok yardım olacak. Yani arkanızda bu insanlar olduğunu hissetmek gerek iş gerekse özel yaşamında sana çok güven verecek. Yani iş konusunda da bir takım yardımlar da olacak. Hani işi olmayanlar için söyleyebilirim veyahut da bir yerden bir yere geçmek isteyen insanlar için de söyleyebilirim. Yakınlığı, dostluğu çok önemli. Artık insanlarda böyle yakınlık, dostluk pek kalmadı. Böyle nasıl anlatayım? Bu nasıl söylenir? Yani L mi diyeyim bunu çok açıkçası şey yapamadım. Bir kişi çok uzaklarda, yani kafanın içinde, ama bu partneriniz veya eşinizin tanıdığı da olabilir. L, L, A olabilir adında soyadında. Bu kişi de bir yerden gelecek.
Hani ya eşin veya partnerin bununla ilgili bir şey olacak. Başka biriyle görüşecek ama sizinle değil. Ama bu işinizle ile ilgili bayağı bir yardım olacak. Bak şöyle söyleyeyim. Bir yardıma ihtiyacınız var ya bir danışmaya ihtiyacınız var. Partnerin veya eşinin birini arayıp o da birini arayıp bu işinizi halledecek. Onu söyleyeyim. Yani öyle gözüküyor. Ama bu partnerin veya eşinin birini arayacak ya, o da birini arayacak. O birini ararken uzak bir yerde ama onun aradığı sizin yakınınızda. Böyle devlet meselesi de olabilir bu. Ya da para meselesi de olabilir. Yani böyle bir hükümet binası gibi bir şeyler. Bir de tabağımıza bakalım bakalım. Gerçekten de şansın çok güzel gidiyor ama böyle dertlerin böyle toparlanıp toparlanıp hepsi çekilip gidecek. Böyle yüreğinin yangın yeri gerçekten artık hiç öyle yanıp yanıp tutuşmayacak sevgili arkadaşım. Hani hepsi düzelecek. Ne diyeyim sevgili balıkçım, bence çok güzel bir faldı. Mükemmeldi. Lütfen beni sevdiğinizi dedim gibi <laughs> geçtim. Sevdiğiniz için de çok teşekkür ederim. Videoların devamı için ve emek için lütfen like'larınızı şimdiden atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok çok ama çok seviyorum. En yeni videolardan haberdar olmak için de yapmanız gereken bildirim zili butonunda tümünü işaretlemek. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Bu arada yorumlarda işte özel tarot falı veya kahve falı için size nasıl ulaşabiliriz diye sorularınız var. Onun için de videoların alt kısmında açıklamalar var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. WhatsApp numaram birkaç yerde de var ama şimdi bilmiyorum nerelerde yazdık. Bilmiyorum. Oraya gelip yazarak bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Yine aynı şeyleri tekrar edeceğim. Aynı şeyleri derken daha önce bırakmıştım bir ara, ne güzel. Maskeli kalın arkadaşlar, ne olur gene hortladı bu zıkkım. Maskeli kalın, mesafeli kalın. Ne olursunuz sağlıklı kalın. Aşınızı yaptırın. Hoşça kalın.